Unity derslerinden herkese tekrar merhaba. Başlamadan söyleyeyim. Mikrofon haftaya daha da güzelleşecek. Çünkü mikrofonumun ayağı yok. Ayağını aldım. O da Antep'ten geliyormuş. Artık haftaya gelir. Şimdi özellikle Discord sunucusunda, YouTube ve YouTube videolarında devamlı şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır, işte abi feneri açıp nasıl kapatıyoruz, koddan koda erişim nasıl sağlarım, yok canavarın canını azaltma, abi işte canım azaldığında karakterim ölsün, ekrana yazılar gelsin, bir tane düğme olsun, düğmeye basınca başa döneyim gibi spesifik sorular geliyor. Bu 2014'te de geliyordu, 2021'de de geliyor. Şimdi bu spesifik şeyleri nasıl yapacağınızı ve nasıl doğru düzgün çalışır kod yazacağınızı ve bu kodları yazmadan önce de izlemeniz gereken yollardan birini göstereceğim. Bir sürü yol var. Herkesin beyni farklı çalışıyor. Herkes farklı iş yapıyor. Benim yaptığım belki size uymaz. O yüzden ben size temelini, mantığını vereyim. Siz şeyini yaparsınız. Kendinizi entegre edersiniz. Şimdi ilk önce yapmanız gereken şeyin belirlenmesi gerekiyor. Bu anlattıklarımı bir not defterine yazabilirsiniz. Kağıt kalem alıp elde yazabilirsiniz. Kafanıza yazabilirsiniz. Her yere olur. Yazabileceğiniz herhangi bir yere kaydedebileceğiniz. Ben bu oyunda, bu bir oyun, tamam mı? Bu bir AAA, Steam'e çıkartacağım süper mükemmel bir oyun bu. Burada bir düğmeye bastığım zaman bir tane kapının açılmasını istiyorum. Gidip bunu foruma, Discord'a, benim sunucuma, başkasının sunucusuna sorarsanız 10 kişi size yardım edecekse 8'i size git şunu öğren, şunu nasıl yapacağını öğren. Yok işte o nasıl yapılır, şu nasıl yapılır, git bunları öğren size diyecektir. Bunları diyen insanlar aslında %100, hatta yüzde öyle bir değer olmasa bile %200 haklı olmalarına rağmen bazı oyun geliştiriciler, bu işe atılan insanlar, hatta özellikle böyle kolaydan kaçayım, kodu çalayım, kolay para kazanayım kafasında takılanlar, şimdi öylesiniz demiyorum, öyle olanlar ama var içinizde, ben biliyorum onları. Bu cevaplardan tatmin olmuyor ve bu işi bırakıyor. Ya Unity'yi siliyor ya orada küfür ediyor, kardeş böyle iş mi olur falan diye saydırıyor, çıkıyor gidiyor. Bakın böyle yapmayın.
Zaten öğrenecek adam bu anlattıklarımı daha önceden şey yapıyordur, kafasında kuruyordur. Yine öğrenecek adam belki bunları kuramayıp bir destek istiyordur. Öğrenmeyecek adam da zaten bu videoyu izlemiyordur şu an. Şimdi mantığı kafanızda kurmanız lazım. Aslında kod yazmak bir algoritma kurma işidir. Algoritmayı kafanızda kurmanız lazım. Algoritmanın ne olduğunu anlatmayacağım. Google algoritma yazın, çıkan ağaç gibi şeylere bakın. Ondan sonra kodu yazmanız gerekiyor. Bunu yazmadan önce yapmak zorunda değilsiniz. Yazarken de yapabilirsiniz. Ama yazmadan önce yaparsanız bilmediğiniz kısımlar haricinde kodu yazarken herhangi bir takılma yaşamazsınız. Şimdi gelelim bu işe. Biz ne istiyoruz? Düğmeye basınca açılan kapının kodunu yapacağız. Bu anlatacağım zımbırtılar tüm kodlar için farklı şekillerde, yani bütün yazacağınız kodlarla farklı şekillerde olacaktır. Ama mantık aynı. Şimdi benim bir düğmem var değil mi? Bir tane düğmem var benim. Bunun adı buton. Benim sahnemde bir adet düğme var. Şu düğmeyi ben şöyle karakterimin görüş alanına bir yere koyayım. Nerede görüyormuş? Şurası onun önüymüş. Şurada benim bir düğmem var. Şimdi bu düğme ile ben nasıl etkileşime geçmek istiyorum? Bu düğmeye bir alan olabilir. O alanın içine girdiğimizde trigger diyoruz bunlara. Bir alan trigger'ı olabilir. Bunun içine girdiğimizde bir şeye basarız, bir tuşa basarız, çalışır, açılır. Veya ekranımızda bir crosshair olur, bir imleç olur şurada. Bu imleci bunun üstüne getirdiğimiz zaman bir tuşa basarız, gene etkileşimimizi sağlarız. Bu derste ekrandaki imlecimizi, ekrandaki imleç çünkü kameranın her zaman baktığı yöne ve ortaya doğrudur. Onun baktığı yöndeki tuşa bakıp E tuşuna bastığımız zaman etkileşime geçecek şekilde ilerleyeceğiz, halledeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi imleci yaptınız. İmleci nasıl yapılacak vesaire diye anlatmıyorum. İmleç yapma arayüz dersidir. Arayüz başka bir şey. Şimdi kameranın baktığı yöne doğru bir şey göndermem gerekiyor değil mi benim? Yani bunu kafamda ben kuruyorum. Şimdi bunu kuramıyorsanız zaten başka bir sıkıntı vardır. Kodla ilgisi yok. Bunun sizle ilgisi var. Şimdi ben ne yapmam gerekiyor bunun etkileşime geçmek için? Kameramdan bakmış olduğum objeye bir Bir şey göndermem gerekiyor. Ne göndermem gerekiyor? Bir denetleyici, bir check göndermem gerekiyor. Yani ben neye bakıyorum kardeş diye bana şuna bakıyorsun kardeş diyecek bir şey lazım bana. Şuna bakıyorsun kardeş diyecek şey Raycast. Unity'de Raycast diye bir şey var. Şimdi Raycast'ı ben nereden bileceğim? Sıfırdan öğreniyorum. Bunu bilmiyorum. Raycast neymiş? Ben bilmeden onu kodu nasıl yazacağım falan diyecekseniz aşağıda bakın link var. Unity'nin <coughs> Unity'nin kütüphanesi içerisinde hangi komut ne işe yarıyor onu görebileceğiniz bir link bıraktım oraya. Bu official resmi bir sitedir. Buradan bakabilirsiniz. Veya Discord'a gelip arkadaşlar işte kameradan diğer objeler ile nasıl etkileşim sağlarım gibi bir soru sorarsanız Raycast diye bir cevabı şak diye alırsınız. Şimdi bunu anlattık. Raycast dedik, kamera dedik. Bu videoyu olabildiğince yavaş konuşuyorum. 1 bölü 1.25 hızla da dinleyebilirsiniz. Ama en anlatılır şekli bu. Kameradan bir adet Raycast çıkarmam gerekiyor. Bu notu aldım ben. Kağıdıma yazdım diyelim. Elle yazıyorum. Şöyle kağıdıma yazdım. Bu Raycast bir şeye vuracak. Neye vuracak? Ben bunu atarsam sonsuza kadar gider. Neye vuracak? Düğmeye vuracak. Şuradaki düğmemize vuracak. Şimdi hemen onun kodunu da şurada birebir olarak oluşturalım. Bir kod açalım. Buraya ne diyelim? Raycast. Direkt Raycast diyorum. Kodumu açayım. Kodumu açtım. Şimdi void update'imin içine, şimdi bakın ben de Raycast kodunu ezbere bilmiyorum. Ben 2014'ten beri yapıyor da olsam bu işi, az da uğraşıyor olsam Raycast kodunu ezbere bilmiyorum. Yani buraya tahmin edebilirim. Raycast işte Raycast hit falan tahmin edebilirim. Yazabilirim. Bir yere kadar ilerletirim. Ne yapıyorum? Google'ı açıp Unity 3D Raycast yazıyorum. Zaten orijinal yani official resmi siteyi bana atıyor. Neymiş? O fixed update'e yazmış. Mesela fixed update'in ne olduğunu, update'in ne olduğunu da burada tıklayarak okuyabilirim. Bana ne diyor? Bir tane diyor raycast hit oluştur diyor. Sonra if physics.raycast böyle yazılıyormuş. Koduma geliyorum tekrar. If physics.raycast. Aha, yazdım. Ondan sonra neymiş? Transform virgül pozisyondan, pozisyonumdan atıyorum bunu. Transform nokta, tabi doğru yazmanız lazım.
Pozisyonumdan bir ray göndereceğim, değil mi? Bakalım devamına. Transform direction vector 3 forward out hit mathf infinity layer mask. Bakıyorum. Transform, hatta unuttum, bir daha bakacağım. Nokta transform direction işte vector 3. Hatta ben öyle yapmayacağım. Transform, ya güzel kardeşim şunu hiç durmasan. Transform nokta forward. Öne doğru diyorum. İleri doğru bir raycast at diyorum. Onun dışında out hit yazmış. Out hit yazmış. Ya şunu şimdi hit'i belirtmediğimiz için bu bize sorun çıkartıyor. Mathf infinity demiş. Yani mesafe. Bizimki de 5.0 f olsun. Bakın. Buraya kadar bir sorun yok. Şurada bir pislik var. Şimdi şurayı anlatayım. Bunu update'in içine yazdık. Bizim bu raycast kodumuz her update cycle'ında çalışıyor. Yani saniyede 100, 1000 kare hızınıza bağlı olarak belki de 10.000 tane ışın gönderiyorsunuz önünüze, böyle 10.000 tane ışık açtığınızı düşünün. Bunu hangisi kime vuracak? Kim kime vuruyor? Kendi payının bir garip oluyor yani. Yalnız şu out hit'imizi de hemen açıklayalım. Raycast bir objeye vurduğu zaman bir out yollar. Yani bu bir dönüttür. Ben bu anlatacaklarımı aslında not aldım. Hemen onu da bakayım. Evet. Bu ray önünde her şeye o tabaka değiyor. Bizim bunu da önlememiz gerekecek. Şimdi raycast hit ve hit diyorum. Şimdi raycast out hit. Yani şimdi out burada zaten açıklıyor hepsini. Raycast hit'e tıklarsam buna diyor ki structure used to get information back from a raycast diyor. Yani raycast'ten geri dönüt almak için kullanılan yapı diyor. Yani raycast hit bizim ışınımızdan bize gelecek veri. Anladınız mı? İnşallah anladınız. Bunu da kurduk. Şu an bakın yaptığım şey kod yazmak. Burada algoritmama hala dokunmadım. Daha ilk aşamadayız. Bu video o yüzden biraz uzun olacak. Bunu yaptık. <coughs> Şimdi ne olacak? Şimdi diyorum ki algoritmanın şeyine kadar geldik. Işın çıkarmaya geldik. Tuşa basacaktık. Tuş oyuncu E tuşuna bastığı zaman kameradan ileriye doğru bir ışın gönder diyorum.
İleriye doğru, yani tuşa basma yapmamın sebebi bu, dediğim gibi milyon tane atıyor. Ben tuşa basarak bunu kontrol altına alacağım. If tuşa basma, bir şeye basma, bir girdi girme, bir veri gönderme nedir? Input'tur. Birazdan geleceğim buna. Hemen kodunu halledelim şuraya. Keycode E diyelim. E'ye bastığı zaman diyelim. Şimdi abi ben input'u nereden bileceğim? Input'un işte tuş yollamak olduğunu bilmem neyi nereden bileceğim? Burada kullandığımız şeyin temeli İngilizce. Yani benim oyun nasıl yapılır mı öyle bir video çekmiştim. 40-50K izlenen bir videom vardı. Thumbnail'ı mavi. Abi yok İngilizce demişsin de bilmem ne demişsin de İngilizce de İngilizce, İngilizce de İngilizce. İngilizce de İngilizce arkadaşlar. Bu işlerde şart. Artık kurs mu alıyorsunuz? Dershaneye mi gidiyorsunuz? O size kalıyor. Ama evrensel olan İngilizceyi bakın kodlamada bile var. Öğrenmeniz lazım. İleride belki bir tane şirkete gireceğiniz SQL'de adam size veri tabanı yazdıracak. SQL tamamen İngilizce. Select where from bilmem ne yazıyorsunuz. İngilizce yok, maaş yok. Bu kadar basit. Input sistemini de burada araştırmış olduk, okumuş olduk, hatim ettik. E tuşuna bastığımızda ışınımız, aslında şu anda yaptığım şey devamlı çıkan ışınları E tuşuna basınca işe yarat diyorum. Onu şöyle düzenleyebilirsiniz. Bu if get key down'un içine bu if'i alırsanız sadece tuşa bastığınızda atar. Bu da buradaki bir hata değil. Performansı düşürecek bir olay bu. Ama dediğim gibi yaparsanız sorun yaşamazsınız. Şimdi buraya gitti değdi. Hatta şöyle yapayım. Debug.log konsola yazı yazdırıyorum. Hit nokta transform nokta name. Oyunuma geleyim. Biraz da oyunda ne olduğunu görün. Bu kodu kameraya atıyorum bu arada. Gidip karaktere falan atmayın bu kodu. <clears throat> Bu kodu main kameram bakın burada. Ben burada raycast kodunu attım. Konsolu da açtım. Oyunumu da başlattım. Şimdi gelirse, başlarsa çok güzel olacak. Evet. Bakın benim Q ve E tuşlarım şeydi. Nedir? Lean kodum çalışıyordu. Önceki FPS derslerinde, kontrol dersinde anlattığım. Yalnız konsola bakarsanız yere baktığım ve E'ye bastığım zaman plane yazdı. Konsolda plane yazıyor. Düğmeye gidiyorum. E'ye basıyorum.
Tabi şu problem mi var? Buradan da bunu çıkarıyoruz. Ha, buradaki mesela problemimiz ne? Büyük ihtimalle ray aşağıya çıkıyor. Hemen transform forward'daki kısmı değiştirip vektör 3 forward yapıyorum. Yani benim z ekseninde atmam lazım bu ray'i. Bakın böyle problemler de olur. Problem çıktı mesela. Bir sıkıntı oldu. Hep plane plane atıyor. Koda geri geldim, değiştirdim. Tekrar deniyorum. Bakalım bu sefer ne olacak? Aşağı baktığımda plane'i attı. Düğmem nerede? Düğmeme baktığımda da butonu attı. Demek ki transform forward anlayacağımın üzere y eksenindeki transform forward'ı alıyormuş. Büyük ihtimalle o şöyledir. Biz şu anda z ekseninde baktığımız objeye bakıp E'ye bastığımızda istediğimiz dönütü alıyoruz. Aşağıda görebilirsiniz. Burayı yaptık. Ama Ray gene gidiyor. Her şeye değiyor. Her şeyi alıyor. Bütün dataları alıyor. Bizim burada değdiği objenin düğme olduğunu bilip bilmemesini sağlayacağız. Evet, geri döndük. Mikrofonumuz kafayı yedi. Unity'de bir tag sistemi var. Unity'deki tag sistemini şurada görebilirsiniz. Taglar. Taglar nedir? Objenin aslında alt adı diyebilirim. Yani bir objenin etiketi diyebilirim. Bir şey diyebilirim. Onun ne olduğunu falan bize belirtir isminden ziyade. Burada mesela soru sorabilirsiniz. Arkadaşlar raycast atıyorum ama işte düğmeye değdiğini nasıl anlarım diye bir soru sorabilirsiniz. Hop, tag sistemini anlatırız biz size. Bak tag kullanabilirsin, şöyle yapabilirsin, böyle. Tag sistemini de öğrenir. Bir dahaki kodunuzda artık şakır şakır yazarsınız. Şimdi tagını oluşturacağız. Unity'ye geldim. Düğmemi seçtim. Tag'a tıkladım. Add tag dedim. Artıya basıp buton dedim ve kaydettim. Butonuma geldim. Tag'a tıkladım ve butonu seçtim. Buton tagında artık bu buton tagında. Heh. Buraya geliyorum. Bug'ımı kaldırıyorum. Buton tagındaki objeye bakarken bunun çalışmasını istiyoruz. Input'un devamına and and koyuyorum. Yani V diyorum. E'ye bastığımda V hit nokta transform nokta tag eşitse butona kapıyı aç. Budur.
Buraya kadar geldik. Şu anda bir objeye baktığımda, düğmeye baktığımda, E tuşuna bastığımda adı butonsa, tagı butonsa kapıyı aç dedim. Algoritmanın dördüne kadar geldik. Dördüncü aşamasına geldik. Şimdi <clears throat> kapımızı açmamız lazım. Kapıyı açmanın birkaç yolu var. Mesela düğmede bir kod olur. O kod kapıya gider. Kapının kapıyı açar. Veya düğmede direkt kapıyı açacak kod olur. O da ona bağlı kapı açar. İşi böyle komplike yapmak için düğmeye ekstra bir kod ekleyeceğiz biz. Bir tane daha kod oluşturuyorum yani ben. Unity'ye gidiyorum. Buraya yeni kod açıp door diyorum. Ve door koduna giriyorum. Düğme kodunu halletmeden önce, yani bu düğme kodu aslında, ben bunu bu şekilde yapacağım. Yazdıklarımla çelişiyorum şu an ama en azından doğru ilerliyoruz. Bir animasyon oynatacağım ben. Kapımın açılma animasyonu. Bunun adı Public Animation Anim. Anim diyorum. Alt tire anim diyorum. Public Void Open Door diyorum. Kapıyı aç diyorum. Anim nokta play. Buraya da animasyonun adı diyorum. Hatta animasyon adı yazılacak oraya. Böyle kalsın şimdilik. Unity'ye geri geçiyorum. Bu compile aralarında bekletiyor biraz. Şimdi Unity'ye geri geldim. Bir tane 3 boyutlu obje küp oluşturuyorum. Düğmeye bastığım zaman bu küp yukarı kalksın. Şöyle onu istiyorum. Birazcık şöyle getirelim. Animasyon yapacağız dedik. Windows'a tıklayıp animasyon deyip animasyon diyorum. Animatör açmanız gerekiyor diyor küpü anime ettirmek için. Aç diyorum. Adı bu olsun. Takılmıyorum. Kaydet diyorum. Animasyon yapıyorum şu an. Animasyonu nasıl yapılacağını animasyon derslerinde bulabilirsiniz. Daha şunu şuraya alalım. Şuraya değil de şuraya alalım. Keşke aşağı alabilsek. Heh. Nerede? Saniyelerimiz. 0-20 saniyede böyle olsun. Oynarsam böyle bir animasyon yaptım. Animasyonumu da seçiyorum. Şurada loop var. Loop'u kaldırıyorum hemen. Animasyonumun adı New Animation. Hemen adını değiştirelim. Door Open yaptım. Koduma gidiyorum. Anim Play koduma. Door Open diyorum. Bu da tamam. Şimdi kapıyı aç dedik değil mi? Yapmamız gereken şey aldığımız dönütteki objeye erişip kodu çalıştırmak. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Hit diye bir şey kullanmıştık değil mi? Hit. Hit vardı.
Objelerden, kodlardan komponent nasıl çekiyorduk? Şu şekilde yapacağız. Hit nokta transform nokta get component door, door kodumuz nokta open door. Gidiyorum hit'teki objemin komponent olarak kod door kodunu alıyorum ve open door fonksiyonunu çalıştırıyorum. O da bunu yapacak. Buraya kadar geldik. Burada bazı şeyleri anlatmıyorum. Yani algoritma işine girmiyorum. Kodu nasıl yazılır falan diye. Çünkü buradaki yaptığım şeyler temel Unity işleri. Bizim algoritmamıza bağlayacağımız bir şey olmadığı için anlatmıyorum. Temel çünkü. Şimdi oyunumuza gelelim. Butonumuzun butonu var. Butona buton kodunu atalım. Hemen door kodunu attım. Bakın animasyon istiyor benden. Küpe geliyorum. Küpte yalnız animation animatörü var. Bunu kaldırıp buraya animasyon koyuyorum. Animasyon klibi olarak da door open'ı koyuyorum. Sonra butonuma gidip küpümü sürüklüyorum. Şimdi herhangi bir sorun çıkmazsa kodumun çalışması lazım. İnşallah çalışır. Çünkü video çok uzayacak. Ben uzun video yapmayı seven biri değilim. Gelelim oyunumuza. Şimdi bakın E'ye basıyorum. Herhangi bir halt olmuyor. Kafam zaten eğildiğinden anlarsınız. Buna bakıp E'ye basıyorum. Diyor ki animation state door open oynatılamadı. Çünkü bulamadım diyor. Acaba Allah Allah neden diyoruz, bulamadım. Arkadaşlar Discord'a geliyorsun. Arkadaşlar böyle böyle bir hata aldım. Neden? Çünkü animasyonlarda animasyonumuz yok. Burada bu olabilir. Önemli değil. Animasyonları artıya basıp tekrardan buraya animasyonumu sürüklüyorum. Ve oyunuma giriyorum. Hata aldıysanız aslında kodunuz da çalışmıştır. Sadece bir şey sıkıntı vardır. Koduma, şeyime geliyorum, butonuma. Yalnız bir şey daha göstermeyi unuttum. Normalde animasyonlar kesinlikle böyle yapılmaz. Animatörler olur, timeline'lar olur, vesaireler olur. Biz animasyonumuzu seçiyorum. Şuradan sağ üstte 3 tane noktaya basıp debug'a tıklayıp şu legacy tikini açıyorum. Tiksizdir, siz de açın. Ama animasyonlarınızı böyle oynatmayın. Ben zaten arada videoyu kesip kırpıyorum. Çalışmadı. Neden çalışmadığını anlamadım bile ilkten. Çünkü animasyonlar böyle kullanılmıyor. Daha önce de böyle kullanmadım. Tekrardan oyunumu oynuyorum.
Çok uzun sürüyor bunların açılması da. Nerede? Şurada. Geliyorum. Başka yere E'ye basıyorum. Bir şey olmuyor. Buna basıyorum. Kapım açılıyor. Hatta altına sığar mıyım? Sığarım, hatta eğilerek de geçebilirim. Bir daha basarsanız bir daha oynar. Tabi böyle yapmıyoruz normalde. Bu bir sorundur. Bu ders bunu yapma dersi değil. Şimdi ne yaptık? Oyuncu E tuşuna bastığı zaman bir ışın gönder. Bu ışın düğme tagına sahip objeye değdiği zaman düğme tagında bulunan, düğme tagının olduğu objede bulunan kapı kodundaki kapıyı açma fonksiyonuna eriş dedim. Biz de ne istiyorduk? Kapıyı açmak. Yani oyuncu E tuşuna bastığı zaman bir ışın gönder. Az önce dediğim şey, ya da şöyle anlatayım. Google'a, YouTube'a, Discord'a geliyor arkadaş. Abi düğmeye basınca kapı açmak istiyorum diyor. Aslında onun istediği şey şu. Oyuncu E tuşuna bastığı zaman bir ışın göndersin. Bu ışın düğme tagına sahip olan objeye değdiği zaman düğme objesinde bulunan animasyon oynansın ve kapıyı açılsın. Aslında istediği şey bu. Ama yapmış olduğu aratma, sormuş olduğu soru düğmeye basınca kapı açmak. Gördüğünüz gibi algoritmayı kafanızda kurduğunuzda, kağıtta kurduğunuzda, bilmem nerede kurduğunuzda bu iş çok daha kolay. İlkten ne istedik? Bunu yapmak istedik. Sonra bunu yapmak istedik. Ondan sonra Unity'nin sitesine girdik. Neyin nasıl yapıldığını öğrendik. Gittik okuduk ne ne işe yarıyormuş diye. Böyle spesifik soruların cevabı budur. Bu videodur. Çok mükemmel bir video olmadı ama iş görür. Şimdi Google'da, Discord'da, YouTube'da birine bu soruyu sorarsanız, düğmeye basınca kapı açılsın istiyorum derseniz, o kişi size ya bu videonun uzunluğu kadar zaman ayırması gerekiyor. Yarım saat ki daha fazla olur bu. Siz yapacağınızla, resim atacağınızla falan bir saat vakit ayırması gerekiyor. Gerekiyor demeyeyim, zorunluluk oluyor. Ayırması lazım diyeyim. Ama kimse, emin olun, size bir saat için, bir saat hayatından bir saat alıp kapıyı nasıl açıp açamayacağınızı göstermeyecektir. Parasını verirsiniz, o ayrı, oralar ayrı konular. Git işte Raycast al, şunu yap, böyle yap, böyle yap diye şeyler söyleyecektir. Ve videonun başında dediğim kısma geliyor o iş. Yani yapmanız gereken işi kafanızda kurduktan sonra koda dökmeniz gerekiyor. Bu sayede yazacağınız kod parçalara bölünüyor. Yani kapıyı açacağım nasıl? Raycast atarak. Raycast nasıl atarım? Açtık, öğrendik. Peki bu Raycast'ı tuşla atmak istiyorum. Input falan filan diyorum. Ha, açtık, öğrendik. Bu Raycast bir şeye dokunsun. İşte dokunduğu objenin buton olduğunu nereden bileceğim?
Tagları gittik öğrendik. Bu dediklerimi sorabilirsiniz bu arada. Tuşa basınca ne yaparım? Input sistemi araştır. Düğme olduğunu nereden anlarım? Tag sistemini araştır. Açtık öğrendik. Hepsi olunca nasıl çalıştıracağım kodumu? Git o kodundaki kapı açma koduna eriş. Kapı açma kodu bu zaten. Kapı açma kodunun bir şeyini anlatmama gerek yok. Kodu komple olarak nasıl yapılacağını değil, parça parça bölünmüş halde nasıl yapılacağını öğrenirseniz, araştırırsanız Unity'yi ve Unity'de kullanılan C# komutları öğrenirsiniz. Bu işte fixtir. Ultra mükemmel bir beyniniz vardır, patır patır yaparsınız, orası ayrı. Ama özellikle yeni başlayanlar için burada anlatmış olduğum tekniği kullanmaları çok daha işe yarar olur. Ve bize de soru sorduğunuz zaman kapıyı nasıl açacağım değil de işte raycast nasıl göndereceğim ya da etkileşime nasıl geçeceğim düğmeyle gibi sorular sorarsınız. Biz de daha rahat cevap veririz. Bu derslik, bu videoluk bu kadardı. Umarım işinize yarar. Umarım oyun geliştiricilik hayatınızda, oyun geliştirme hayatınızda bunu kullanırsınız. Dediğim gibi haftaya mikrofonun adam gibi mikrofon geliyor. FPS dersleri de kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki derste zaten elleri ekleyeceğiz. Güzel bir asset çaldım, onu entegre edeceğiz. Bu dersle ilgili ve devamında gelecek derslerle ilgili herhangi bir sorunuz olursa da aşağıdan Discord adresimize, sunucumuza gelerek sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.